Harman Gaming T R izleyicilerine selamlar. Ee, bir Minecraft'ın daha yeni bölümüne geldik. Ee, şimdi modlu oynayacağım artık. Modlu yapacağım demiştim hatırladığımda göre. Ee, tree bilmem ne diye mod, mod var. Göstereyim hemen. Ee, ağacın en alt bloğunu kırıyorsunuz. Sonra bütün ağaç düşüyor size. Ee, daha sonra bir de şey var. Minimap modu var. Ee, mesela böyle bir mod. Dur yüklensin harita. Böyle bir minimap modu var. Böyle modlar var. Yani abartmayın modları fazla. Ee, e, bugün madene indik. Zombileri açacağız. Az zombi e, şeyi toplayacağız. Hemen e, inelim aşağı kata. Ha, zombiler doğmaya başlamış. Şimdi zombilerini öldürüp zombileri öldürüp biraz item almayı deneyeceğiz. Minimap'ı da açalım şimdi. Kaybolmayalım evden. Allah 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 Allah. Pat pas. Bir item çıkmadı. Bakın göstereyim o ağaç tree bilmem neyi modunu. Ağacın dibini kırıyoruz. Bütün ağaç düşüyor. Güzel bir mod gerçekten. Kapatalım şunu. Hmm. Biraz köye gidelim. Taşlarla falan alalım köyün. Köyden eşya alacağız. Oh, Creeper geziniyor lan ortalarda. Heh, şunların eşyalarını alalım. Hemen şuradan balta yapalım. Heh, şuna taş kazalım. Aa, taş kazalım. Bir, iki, üç. Baksana yukarı. Heh. Ee, devam edelim. Hop hop hop. Bu köyün dibinde kuyudan inince sanırım e, bir mahzen gibi bir yer varmış. Deneyeceğiz onu. E, gelişince tabii ki de. Kaybolmamamız, kaybolmamamız gerekiyor çünkü. Allah ya. Şunu da koyalım. İhtiyacımız olur.
Hadi. Lan çık kapının önünden. Ya yallah. Neredesin? Pat. Öl. Ee, böyle bir şeyler tasarlayacağım. Ee, oraya inmeyi düşünüyorum. <clears throat> ee, düşün, e, oraya inince de e, bayağı gelişeceğimizi düşünüyorum. Hatta oraya inince seriyi bitireceğim. E, orası son yer olacak böyle e, büyük e, Hunter gibi bir tane yer olacak. Oraya ineceğim. E, oraya inince de seriyi bitirmeyi düşünüyorum. E, beğenmeyi unutmayın. Demirci yoktu köyde. Bakmıştık. Şimdi evimize gidelim. Heh, biz evin altına e, ev yapacağız. E, evin altına bölge yapacaktık. Onun için açmıştım videoyu. E, bu beşinci bölüm olacak. Kaldı beş bölüm. E, o beş üç bölümüne e, evi büyütmekle, yani iki bölümde falan evi büyütmekle devam edeceğim. Geri bölümünde gelişeceğiz. E, yani daha çok o bölümde gelişmeye devam edeceğim. Çünkü e, o bildiğiniz üzere yer altına inmek için bayağı bir şey yapmanız gerekiyor. Çünkü zombiler falan olacak. Yani e, doğru yerde yani. Yani zorlanacağımız bir yer. Üstüm falan zaten üstünde ah ama şimdi lan neyse elimle kazarım. Burası var. Devam edelim. Evet. Buraya sandık odası gibi bir yer yapmayı düşünüyorum. Ama her şey eksik ya. <clears throat> Her şey eksik. Ha? Şükürler olsun ya, al şunu. Ha, baltayla mı açılıyor? Aynen. Normalde böyle bir sorun yaşamam ki ya. Yaşamam da Block Launcher belki yaşatıyor olabilir bu sanırım. Buranın altını, etrafını falan odunlarla kapatacağım. Bura maden yeri yapmayı düşünüyordum. Ee, maden yeri yapacağım, evet. Şöyle yapayım.
Hmm. Oh. Şunu kıracağım. Evet. Oh, ne böyle oldu? Evet, devam ediyoruz. Ha, sıkıcı olabilir ama katlanacağız. Böyle bir alan yaptık. Evet, böyle bir yer yaptık. Kaç dakika olmuş? Ha, bu arada e, Five Nights at Freddy's diye yan seri oluşturuyordum biliyorsunuz. E, bir tane videosunu çektim. E, bir videodan sonra onu görebilirsiniz. E, bayağı eğlenceli geçti. Sizin de eğleneceğinize inanıyorum. Elimizle kazacağız şimdi. Block Launcher modlar ardından video biraz kasıyor. Yeni e, beylik olacağım. Tabletin alanını yükselteceğim. Tablet on altı gigabayt olacak. Bayağı büyük bir başarılı bir alan olacak. Yani oyun yükleyebileceğim e, bir sekiz gigabaytlık alan olacak. Yani yedi gigabaytlık falan alan olacak. Öyle düşünebiliriz. Bayağı oyun yani. Yeni oyunlarla sizlere oynayacağım. Vegas Gangster olsun. E, G T A Vice, e, G T A Vice videoları çekebilirim. E, eğlenceli olur ama Vegas Gangster'de de videoları çekmeyi düşünüyorum. E, ilk önce G T A Vice City çekerim. Daha sonra Vegas Gangster'e başlarız. Öyle öyle gideriz.
Evet. Böyle bir alan yaptık. Ee, böyle oldu. Şuraları. Böyle bir alan oldu bura. Şimdi çıkalım. Hatta burada altı görebiliyorsunuz böyle. E, alta canavarların olduğu bir bölüm yapsam diye düşünüyorum. Aslında burayı canavar öldürmek için de kullanabiliriz. Gayet iyi olur. Bence e, bir sorun teşkil edeceğini sanmıyorum. Şuraya ha, canavarlara bakmak için e, bölümler cam koyacağız bu bölümlere. Şuraya. Şu ortaya koyarız. Ortaya koyarız. Böyle bakma yerleri olur. Şöyle. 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 Buralardan falan canavarlara bakacağız. Evet. Buraya canavarlara bakma yeri yaparız. Evet. Şöyle. Heh. Evet. Gayet güzel bir görünüşe sahip olacak. Eminim. Güzel olacak. Burayı öbür videoda tamamlarız. on bir dakika olmuş. Hemen veda edelim şimdi size. Ee, burada e, evin altını geliştirdik. Böyle bir yer yaptık. Ee, öbür videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.